Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün salı günündeyiz. Okullar tatil oldu. Aşırı derecede bir yağmur var arkadaşlar. Yani Antalya'nın her yeri... Annem niye beni arıyor içeriden? Yanlışlıkla arıyor galiba. Antalya'nın her yerine e, su bastı. Yani böyle artık her yer göl şeklinde. Burası da öyle. Yani evet, evdeyiz ve evde bir gün geçireceğiz. Belki iki güne uzatabilirim. Yarın da benim e, kan tahlilim var. Kan tahliline gideceğiz. E, sağlık ocağına. O yüzden iki güne uzatabilirim. Yarın okula gitmeme gibi bir durumum var. E, okullar tatil olursa ama ona da gitmeyiz tabii. Çünkü iyice bastıracak yağmur. Yani o yüzden gitmeyiz ona da. Bilmiyorum. Belki iki günlük bir vlog da olabilir. E, şiddetli bir yağmur var. Az önce de gösterdim. İşte gök gürlüyor sürekli, şimşek çakıyor falan. Özellikle dün akşam e, böyle normal oturuyorduk. Bir anda böyle güm diye bir şey, bir ses geldi. Korktum ama ne olduğunu da anlamadım. Yani bilmiyorum, çok yakınlarda falan bir şey oldu ama onu da anlamadım. Yani bilmiyorum. E, dünden beri <laughs> böyle. Evet, yine bir gök gürlemesi. Evet. Şimdi birazcık ders çalışacağım arkadaşlar. Evet. Saat on bir buçuk bu arada. Ben kahvaltımı yaptım. Videoya başlamak sonradan aklıma geldi. Allah. Bu niye çalışmadı? <clears throat> Hı, açtım. Şimdi girelim bakalım bir. Arkadan sesleri duyuyorsunuz. Gerçekten çok kötü. Bu da güncelleme istiyor. Daha sonra güncelleyeceğim. Hep unutuyorum. Şu anda e, nasıl hissettim biliyor musunuz? Şu e, uzaktan eğitim zamanındaki gibi hissettim. Sanki şeymiş gibi. Evden e, ders işleyecekmişim gibi hissettim. <clears throat> Bir yandan da güzel oldu arkadaşlar, biliyor musunuz? Evden ders çalışmayı böyle özlemişim, okula gitmeyip bu saatlerde. Hoşuma gitti yani. Yağmur eşliğinde ders çalışmak hoşuma gidiyor.
Güneşli havada ders çalışmak hiç hoşuma gitmiyor. Neden? Çünkü güneşli havada insanın gezesi geliyor. Bu yüzden. <laughs> Evet, açtım. Ne çalışsam? Bence matematik çalışayım. Of, polinomları pek anlayamadım da bir polinomları anlamam gerekiyor galiba. Evet, başlayalım. Sesleri duyuyorsunuz. Bu sesle hep birlikte ders çalışacağız. Uf, ses de çok güzel. Tam böyle uyku havası ama uyumayacağız. <laughs> Zaten güzel uyudum bugün. Yok, çok da güzel uyumadım aslında. Kaçta kalktığımı da hatırlamıyorum. Neyse, hadi ben derse başlıyorum. Yağmur iyice şiddetlendi arkadaşlar. <clears throat> Felaket yağıyor. Yağmurlu havaları çok seviyorum ama yazı daha çok seviyorum. Çok kötü oldu ya. Böyle şey artık beyaz görünüyor etraf. Neyse, devam. Tam olarak şu polinomları bir anlayamıyorum. Neden bilmiyorum. Sıfır olması gerekiyor bunun. iki a eksi beş b eksi sekiz sıfır. Ama bunu nasıl yapacağım?
Polinomun eşitini soruyor. Bu soru hakkında biraz düşüneceğim. Soruyu size de göstereyim. Siz de çözmeyi deneyin. Ben de deniyorum. Sorumuz bu arkadaşlar. Cevabımıza bakalım.
Qx ifadesi sabit.
Bu şekilde. Cevabımız da yedi olacak. Pardon, altı olacak. <laughs> Yanlış söyledim. Ben yedi buldum, yanlış buldum. Evet, dersimi çalıştım arkadaşlar. Şöyle artık bunu kapatıyorum. Ee, matematik, kimya ve edebiyat çalıştım. Yani çalıştım dediğim, daha doğrusu konu anlatımlarını dinledim sadece. Öyle çok fazla bir şey yapmadım. Yağmur dindi bu arada. Yani bayağı dindi. Hatta şu an hiç yağmur yağmıyor ama e, yaklaşık bir saattir falan yağmıyor. Normal ama şey, hava soğuk ve yani bizim balkonun kapısı açıktı. O yüzden annem yemek kokusu çıksın diye kapıyı açmıştı. Orada beş dakika durdum. Ellerim şu anda buz gibi, hatta kaloriferin önüne geldim o yüzden. Yani dışarısı soğuk ama yağmur durdu ama gök gürültüsü e, var. Yani gök gürlüyor. Sanırım yine yağacak yani. Şu taraf biraz daha açık da bu taraf biraz daha kapalı. Yine yağacak gibi. Bakalım. Yani bu gece de yağacakmış. Hava durumu öyle gösteriyor. Yarın normal bulutlu gösteriyor. Bakacağız, göreceğiz artık. Ama hava durumu değişkendir. O yüzden bir şey diyemiyorum. Şimdilik böyle gidiyor işte. Hava durumumuz bu şekilde. Ben ne yapıyorum? Ben de işte dersimi çalıştım. Şu anda öyle havayı takip ediyorum. Ee, yine acıktım, bir şeyler yiyeceğim. Bilmiyorum, bugün evde olduğum için galiba çok sık acıkıyorum. Öyle, köpük de burada. <laughs> Değil mi köpük? Evet, böyle evde bir gün geçiriyoruz. Babam da evde bu arada. Bugün babam da havadan dolayı evden çalışıyor. Öyle bugün hep birlikte evdeyiz. Güzel bir gün geçiyor. Yani aslında normal sıradan bir gün <laughs> geçiyor. Çok da güzel değil, çok da kötü bir gün de değil. Öyle sıradan bir gün geçiyor yani. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, videonun ilerleyen dakikalarında görüşmek üzere. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Burası göl olmuş.
Çok tatlı görünüyorsunuz. Ay, yo canım köpüşüm.
Köpüş köpüş köpüş.
Yağmuru izliyoruz arkadaşlar.
Hadi izle bakalım izle.
<laughs>
Neler var bak orada. Kuşlar var.
Allah, şimşek çaktı, gördünüz mü?
Eyvah.
<laughs> Şu anda perdeyi ayarlamaya çalışıyorum.
Oldu mu? Hı.
Bence oldu. Biraz garip duruyor ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bu kadar oluyor. Değil mi?
Hı.
<laughs> Ay.
Yumuş ya yumuş.
Tüylü çocuğum benim ya.
Bak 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 bak.
<laughs> Patiler yerim seni ya.
Bak patilere bak. Fıstık. Dur gel.
Alabilirim istersen.
Gel şöyle dur. Öyle bakarsın. Ayaklarını, ayaklarını bas köpük.
Kayın. Az önce durmuştun aslında. Şimdi bir...
Çok rahat edemedik.
Hmm. Ya yiyeceğim ben seni ya. <laughs>
<laughs> Rahat edemedi.
Gel ver.
<laughs> Çok ağır. Heh.
Oba. <laughs>
Gelin oturun buraya.
Oturalım.
Gel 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 gel.
Geldik.
Gel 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 gel.
Yağmur da hızlandı. Bak köpek.
Şuna takılma, oldu mu?
Tamam. Bak. Perdeyi buna da buna tutturttum. Saçımı.
O nasıl takılma?
Gideceğim mi? Toplayalım. Yok, gideceğim mi? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Gidelim mi? Sen nasıl gezeceksin akşam üzeri? Şimdi bana bir bunu söyle bakalım. Nasıl gezeceğiz biz bu yağmurda? Çok fena yağıyor gerçekten. Bir başlıyor bir duruyor. Yağmurlu havaları da seviyorum ya gerçekten. Bak bu havaları gerçekten seviyorum ama evde olunca daha güzel oluyor. Kendi duruyor şu an. Kendi duruyor. Anne kendi duruyor, dokunmuyorum.
Ha, hoşuna gitti oradan izlemek.
Evet. Böyle durabiliyor. Çünkü arabada da böyle tutunup çıkabiliyor. Ama ben yine de koruma altına alayım. Düşmesin benim aşkım. Böyle patileriyle buraya bildiğiniz bastırıyor.
Sanki buraya bakıyormuşsun gibi. Arkadaşlar selam. Arkada Elmira da var ama <laughs> elektrikler kesildi.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar şu an elektrik yok.
Elmira dur. <laughs> Işıktan görünmüyor. Elektrikler kesildi. Elmira flash'ı bana tutuyor.
Şey ışık tutuyorum ablama.
Arkadaşlar dışarısı aşırı derecede kötü, yağışlı ve babam köpüğü aşağıya indirdi. Asansöre kalmasın diye aradım. Allah'tan asansörde değillermiş. Asansörde kalmadılar.
Allah'tan.
Korktum ama bir anda telefonda telefon yatakta yanımda zannettim ben.
Bu arada ben de korktum. Bu arada
Yanımda değilmiş telefon.
ben bak ne oldu biliyor musun? Arkadaşlar hani telefonumu bulmaya çalışıyorum, bulamıyorum. Ablama diyorum dur dur falan diyorum, durmuyor, bir saatte duruyor.
Telefonları şeye koymuşuz masanın üstüne. Telefonları masanın üstüne koymuşuz. Ayağa kalkıp da masaya yetişene <laughs> kadar biraz canım çıktı.
Beni bulamadı. Beni bulamadı.
Evet, Elmira da ses vermedi çünkü korktum biraz ama sonra telefona ulaşınca sıkıntı yok.
Sıkıntı çözüldü.
Dışarısı çok kötü ama bir tane lamba yanmıyor, kapkaranlık.
Aşırı felaket.
Gel istersen bakalım birlikte.
Tamam.
Biraz böyle bu vlog bayağı hatta maceralı oldu.
Evet. Ha.
Yüzümüzü görsünler.
Aynen.
Dışarıyı nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama dışarısı felaket, doğru düzgün ışık yok.
Arkadaşlar felaket.
Efendim? Al al.
Tamam bizim flaşım var zaten, bir şey olmaz.
Elmira şu kapıyı açsana be.
Hangi kapıyı?
Onu.
Oy.
Aç aç, sorun yok. Jeneratör çalışıyor karşı tarafın.
Ne güzel ya.
Kapkaranlık dışarısı.
Kapatayım.
Kapatalım. Kapkaranlık, hiçbir şey görünmüyor gördüğünüz gibi.
Ne güzel jeneratörleri var.
Bak. Elmira senin flash da kapandı, yandık. <laughs> Elmira.
Flaşımı kapatmışsın çünkü.
Yanlışlıkla kapatmışımdır. Aç.
Flaşı kapatmışsın.
Bize döndür. Ha.
O yüzden.
En azından yüzümüz gözüksün. Evet böyle arkadaşlar. Elmira gelmişti, biraz sohbet ediyoruz falan. Vakit geçirelim dedik. Bir baktık çat gitti.
Ya arkadaşlar tam oyun oynuyor.
Allah'tan babam asansörde kalmadı <laughs> bu arada.
En azından. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Biz elektrikler kesildiği zaman nasıldık biliyor musunuz? Ablamla oyun oynuyorduk.
Oyun oynuyorduk.
Telefondan.
Ondan sonra
Bir baktık elektrik gitmiş.
ha telefon masanın üstündeydi. Sonra gittik telefonu aldık falan derken
Birbirimizi bulamadık. Ablama ses veriyorum buradayım deyip falan.
evet garipti bayağı.
Çok garipti.
Elmira dışarısı gerçekten sanki terk edilmiş bir yer gibi görünmüyor.
Şey gibi.
Herkese selam arkadaşlar ikinci günden. Evet bugün de okullarımız tatil. Ee, ben kan aldırmaya geldim. Kanımı aldırdım. Şimdi köpüğü gezdiriyoruz. Buranın bahçesi güzel. Köpüğün tam böyle gezeceği şeklinde. Şimdi köpüğü gezdiriyoruz.
Böyle direkt çıktım dışarıya. Dün Elmira ile bayağı vakit geçirdik. Gece ikide falan yattım. O yüzden biraz uykumu pek alamadım ama uykum açıldı artık dışarıya çıkınca. Ama biraz zor kalktım açıkçası. Evet, bu şekilde. Eve gidelim, kahvaltımızı yapalım. Sonra görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi cilt bakımı yapmaya geldim. Ee, gül suyuyla öncelikle yüzümü bir temizleyeceğim. Bu arada e, akşam yemeğimi falan yedim. Bugün hiçbir şey çekemedim ben neredeyse. Çünkü e, sabah işte kan tahlilinden sonra benim bir başım ağrıdı çok fazla. Bu hafta benim neredeyse baş, e, baş ağrısıyla geçti. E, hatta bu yüzden ben zaten kan tahlili verdim. E, ne olduğunu anlamak için. Benim zaten e, sık ve şiddetli baş ağrılarım oluyor ama bu hafta sürekli olduğu için ve hepsi de şiddetli olduğu için ve tansiyonum da çıktığı için veya düştüğü için başım ağrıdığı zamanlarda. E, bu yüzden de işte kan tahlili verdim. Sonucu işte cuma günü çıkacak. Bugün çarşamba günündeyiz. Ee, işte şimdi yarın artık okullarımız açılıyor. Okula gideceğim. Bu yüzden şöyle bir cilt bakımı da yapalım dedim. Hem de videoda konuşmuş, anlatmış olurum dedim. Şimdi e, reklam değil, tavsiye arkadaşlar. E, buraya bu bir jel. Uzun zamandır bunu kullanmıyorum bu arada. Ve sıkılmıyor. Neden acaba? Aa, sıkılmıyor gerçekten. Bilemedim. Bir dakika durdurup geliyorum. Ters yöne çevirecekmişim kapağını. Evet, şöyle sıktım. İki fıs. Biraz suyla şey yapacağım. Bunun kıvam birazcık koyu. O yüzden köpürmesi için suyla ıslatacağım. Uzun zamandır bunu yapmıyordum. Ama hoşuma gidiyor, seviyorum. Cildi güzel temizliyor. Cilt bakımı yapmayı gerçekten çok seviyorum ya. Şimdi markasını veremeyeceğim ama e, çok sevdiğim, yani sevdiğim değil, almadan sevdiğim <laughs> e, bir ürün var, bir marka var. Markanın da ürünlerine, yani görünüşünden belli etkili oldukları ve herkes de böyle çok öneriyor. En azından güvendiğim Ee, özellikle hani fikirlerine güvendiğim birkaç sosyal medya fenomeninden de duyduğum bu markaları, markayı işte onun o markanın ürünlerini almak istiyorum. Bir tık pahalılar ama etkili olduğu söyleniyor ve denemek istiyorum. E, set halinde alırsam daha uyguna geliyor. O yüzden setini almak istiyorum ama ne zaman alabilirim ya da alabilir miyim bilmiyorum. Anneme söyledim de bakalım alacağız mı almayacağız mı bilmiyorum. Alırım almam bir şey demedi. Ee, eğer zaten alırsam ve kullanmaya başlarsam e, cilt bakım rutinlerimde falan illaki bir yerde görürsünüz yani videolarda. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi ne yapacağım? Yıkayacağım. Direkt bekletme falan yok. Direkt yıkıyoruz. Öncelikle şunu bir yıkayayım. Videoyu kapatacağım. Yüzümü yıkayıp sonra geleceğim aranıza tekrardan. Ve sonra yine bir şey önereceğim size. O şey de bayağı güzel. Hmm, serumu. Onu da bayağıdır kullanıyorum. Hatta dibini bu videoda falan görebiliriz. Şimdi şunu bir yıkayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım ve geldim. Şimdi diğer tavsiyemle karşınızdayım. Bu gerçekten de tavsiyem. Kesinlikle tavsiyem. Bitti. Hatta bakın şu kadar bir şey kaldı. Bunu da bugün kullanacağım ve bitecek. Artık bunun içine toplanmıyor. Direkt elime döküp o şekilde kullanıyorum. Bakın. Çok az bir şey kaldı zaten. Bu benim bütün yüzüme bu kadar yani yeter. Şöyle yapıyorum. Evet, bu kadar. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ve aşırı güzel böyle yumuşacık bir his bırakıyor. Ee, kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Böyle yüzünüzde bir parlaklık e, veriyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten de çok güzel. Cildiniz gerçekten de harika oluyor yani. <laughs> Sanki böyle reklamını yapıyormuşum gibi ama gerçekten de reklamını yapmıyorum. Gerçekten de hoşuma gittiği için tavsiye ediyorum. Ee, ben çok beğendim. Sizler de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dibini gördüm yani.
Ee, hatta gerçekten bitti bakın. Yok yani. Hatta bir tane daha almak istiyorum. Bundan da bir tane alsam iyi olur. Çünkü gerçekten severek kullandım ve gerçekten de yüzüme iyi geldiğini düşünüyorum yani. Ee, evet bu şekilde. Son olarak bir de benim kış aylarında çok fazla e, dudaklarım çatlıyor. Hatta geçen gün aşırı derecede e, dudaklarım çatladığı için böyle çok fazla acımıştı. Sanırım e, on beş tatilin ikinci haftasında olması lazım. Yine e, reklam değil, tavsiye ediyorum. E, bu aşırı iyi geldi. Çok, yani küçük bir kutu içinden daha büyük bir kutu çıkacağını düşünmüştüm hatta ama e, yeterli geliyor yani. Kesinlikle alıp kullanabilirsiniz. Şunları düzeltiyorum da. Şöyle beyaz bir renk vermiyor ama kesinlikle dudaklarınıza çok iyi geliyor. Onu söylemeliyim. <laughs> Renk vermiyor. Normal dudağınızı beyaz renkte şöyle göstereyim. Beyaz renkte renk vermiyor ama e, kesinlikle benim aşırı derecede çok acıyordu böyle artık o on beş tatilin iki haf-, ikinci haftasında vlog çektim ama vlogda söylememiştim. E, yani ya unutmuşumdur bilmiyorum. Arada sıkışmıştır <laughs> yani bilmiyorum, söylemedim ama gerçekten ikinci haftasında böyle artık dudaklarımın acısından duramıyordum bazen. Ee, bunu aldığımdan beri gerçekten aşırı memnunum. O on beş tatilin ikinci haftasında anneanneme gittiğimiz zamanlarda aşağıda çarşıdan almıştım. Ee, çarşıdan dediğim şeyden, e, gratisten. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok çok iyi geliyor. Evet, bu şekilde sürüyorum ve gerçekten çatlamasını kesinlikle önlüyor. Bunu söylemeliyim. Bunu da artık çöpe atacağız onun kutusunda. Evet, e, cilt bakımım bu şekildeydi. Artık eskisi kadar cilt bakımı yapmıyorum. Bu durumdan aslında mutsuzum. Çünkü vakit bulamıyorum. Nedense yani eskisi kadar önem vermiyormuşum gibi hissediyorum ama artık eski düzenime geri döneceğim galiba. Çünkü cilt bakımı yapmayı özlüyorum. Gerçekten yapmadığım zaman bakım yapmayı özlüyorum yüzüme. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Artık videomu kapatıyorum çünkü içeride oturacağım. Telefona bakacağım. Video izleyeceğim. Oyun oynayacağım <laughs> falan bu şekilde yani. Ee, o yüzden kapatıyorum. Çantamı hazırlayıp sonrasında da yatacağım. E, rutinim bu şekildeydi. Bugün artık böyleydi. Yapacak bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, dün özellikle çok maceralı bir gün oldu e, benim için. Elektrikler falan <laughs> kesildi. Sürekli yağmuru izledim falan. Çok güzeldi. Güzel geçti bence. Dün güzeldi ama bugün biraz sıkıcı geçti benim için açıkçası. Hem evde hem yağmur yağmadı bugün. Böyle değişik bir gündü işte.
Yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum. Sadece sabahtan biraz yağmıştı. Neyse bu kadar. <laughs> Evet. Yani gün içinde yağmadı. O yüzden pek mutlu olmadım yani. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.